Abi son attığım videolara baksana bir. En alttakilere. Cenk Hoca var orada.
Cenk bu yeter artık. Bunu yapmayın amına koyayım.
Adam, adam.
Ona da yakışmış ya.
Adam, adam.
Yani tamam artık amına koyayım yani. Ya amına koyayım çok da sinirleniyorum ben bunları gördükçe.
Adam, adam. Adam, adam.
Ya oğlum bari sakalsız halimi koyun ya.
<laughs>
Ya bir zevkimiz var. Tamam yani kız olsam hakikaten şey atsanıza, bugün kızın teki Twitter'a şey atmış Kürşat. Ataberk Doğan ve Mesut Özil'e çift takılırsa diye o fotoğrafı atsana gündeliğe. Twitter'da var.
Atayım abi hemen.
Gerçekten hayat zor. Gerçekten hayat zor.
Belki fantezisi böyledir abi, sakallı.
Ben bir yıl karımı sikmedim lan.
Allah başka dert vermesin. Reis kurban olurum. Şu an yıkıldık.
<laughs> Ben biliyorum.
Yıkıldık amına koyayım. Yani Allah başka dert vermesin kral. Gerçekten ya oğlum bak şükredin. Çok zor hayatlar var yani. Şükredin moruk. Şükredin. Ben yıkıldım şu an yani.
Gerçekten hayat zor. Gerçekten hayat zor. Ben bir yıl karımı sikmedim lan.
Adam, adam.
Çok zor hayatlar var arkadaşlar.